Ya şu filmi yapıyorsunuz bir kere bile izlemiyor musunuz ya? <laughs> yani mesela şans eseri gerçekleşmiş gibi düşünüyor. Yani bir gün ben mesela bir peruk buluyorum ve takıyorum bir <gülüyor> <gülüyor> ve yorgancıda birden hüzünlü hüzünlü bakıyorum. Ee, bu kısmınla ilgili etrafımdaki arkadaşlarım çok iyi. Ondan yana çok şanslıyım. Ne diyorlar mesela? Bir, bir çok zor oynadım falan diyorlar mı? Çok nadir söylüyorlar. Şimdi yeni, çok yakar. Niye söylemiyorlar? Niye senden iyi olmanı beklediler ki başından itibaren? <laughs> <laughs> Hayır ha, yani ya neye diyorsun? güvenerek söylediler? Kandı... Yani filmi bu yaptığı zaten çok iyi oynar mı dediler yani. Doğru söylüyorsun. Ya komedi karakterlerde bu performans zaten ayırt edilmiyor. Çok hani hüner hüner gösterdiğim belli Yaptığın bir taklit bir ses. Goradaki Arif olmak falan gibi. Ha. Onu yapıyorsun ha. ya zaten. E, zaten büyük bir çoğunluk diyor ki o zaten o diyor seyircinin göz zihniyetinde. Arkadaşların da o büyüye kapılıyor. Yani diyor ki bu zaten hani yaptığı bir şey. Orada bir hüner görmüyor. E bunlarda da fazla bir zahmet yok. Böyle üzünlü, üzünlü bakma. <laughs> Cem zaten arada üzünlü bakardı. Arkadaşlarım e, şey e, çok iyi oyuncular ya. Ben onları seyret hani mesela buradaki performans ben Çağlar'la bu film Emanet'teki birkaç tane sahnem var. Yazarken onun oynayacağını bildiğim hmm. diyaloglar. Ya mesela onlarla oynarken ben onları seyretmeye bayılıyorum. Yani onlar da beni seyretmeye bayılıyor mu diye de merak ediyorum o kadar. Evet. <laughs> yani bunu söylediklerinde daha önce beraber çalışmadığın Cem Davran'la çalıştın evet. mesela. Şimdi baya baya sapasağlam bir dramatik karakter koymuşsun oraya ve daha hmm. önceki oyuncularından biri değil. E şimdi Cem Davran sana ne diyor ya da sence ya şimdi oradaki Cem Davranın derdi Cem Davran diyor ki ben böyle güzel bir filmde çalışıyorum yani yapabileceğimin en iyisini yapıyorum evet, ve saçmalık. herkes benim bu dramatik performansıma hayran kalsın bu benim kariyerime altın harflerle yazılsın filan e dönüp sana ne diyor onu merak ediyorum. Güzel şeyler söyledi. Aşırı derecede güzel şeyler söyledi canım. Ha. Sağ olsun geçenlerde e, ya korur kollar bir tavırda. Şimdi birazcık böyle hoyrat girdikleri zaman hmm. film eleştirilerine falan. Hmm. Yani arkadaşlarım benden daha duygusallaşıyorlar. Ben birazcık hmm. yani hmm. E, sonraki reaksiyonum da önemli, için, önemli hmm. olduğu için daha böyle haklı selim davranmaya çalışıyorum. Onlar daha korumacı oluyorlar. Hmm. Peki bu kara komik tabii. 4 ki... tane daha var. Bayılırız. <laughs> bu çile bitmez. Peki. Bu kara komikler dediğin zaman ne anlatıyorsun? Ben benim aklıma hemen o film noir geldi. Kara sinema, kara film. Kara <laughs> film, bu karalar her yerde var işte. Evet. Kara roman var. Eyvallah. Ee, ondan sonra e, şanson noir var. Mesela çok sevdiğimiz birçok şarkıcı şanson noir ya da song noir demiyor. Mesela onu Fransızca şanson noir falan. Peki bu. Kara film meselesi, kara roman, kara film meselesi mesela Amerika'da özellikle sinema tutkunlarının en beğendikleri dönem şehirde geçecek, melodramik olacak, başrol erkek mutlaka ayakları yere basan bir karakter olacak bu çok benzerlikler var. Senin yaptığın sinemada da ve kaybeden olacak bütün bu kaybedenler içerisinde şu bu karanlık bu sisli hava içerisinde mutlaka bir takım felsefi sonuçlar çıkarabileceğimiz bir şey olacak falan filan. Şimdi ben eleştirmenlere bakıyorum onlar bir kara sinema mı bekliyorlar? Hayır. Karaklamamışlar mı? Bilmiyorum. Hayır hayır böyle bir şey değil. Onlar şunu bekliyor diyor ki e, kara komik. Yani şu olmazsa sen de mi böyle anons ettin? Yani birinci film kara, ikinci film komik. Ha yok. Evet, orada bir yanlış anlaşılma olmuş olabilir. Hayır ama sen de mi öyle anons ediyorsun? Ben yani böyle anons bir be etmiyorum. beklenti mi var yani? Yok. Yani birinci bizim... filme birincisi kara olacak. Kara razıyız. tamam. Kara oldu. <laughs> İkincisi Şimdi komik miydi? komik ya, izle. Yani ya sen bunu mu kastettin? Hayır hayır. Bu bir bu bir yani bizim bildiğimiz aslında zaten Tarif olarak çok uzun zamandır olan yani kara bir kelime, komik bir kelime falan değil. Kara komik bir black comedy tarifi. Evet. Türkçeleştirilmiş evet. hali gibi. Çok büyük bir buluş değil. Ama dediğin gibi yani bunların böyle mekanizmasını anlatmakla çok vakit geçirdim ben. Halbuki bu bir mekanizma tarifi değil. Tür tarifi. Yani şimdi kara sonra komik. <laughs> öyle değildi elbette. Ben temaların yani karikatürden beri uğraştığım şeylerin hmm. bu form içine duygusal olarak bu form içine girdiğini düşündüm. Yani karanlık, hmm. ümitsiz ama komik. Ha. Yani bu tarifin, bu sıfat aslında bunu tanımlasın istedim. Ee, mesela şöyle diyebilirim: Her şey çok güzel olacak. Kemal Kenan'la beraber hmm. düşünürken o da bir kara komedi evet. formuydu. Evet. Yani benim başlangıç, hani çok büyük bir buluş değil böyle. da bir kara komediydi. Elbette. Birazcık daha komedi dozu yüksek bir kara komediydi doğru. Yani mutsuzluklar vardı. Hmm. Ne bileyim çok böyle karakterlerin karanlık noktalarını inmek anlamı değil. Kaybeden, mi? Derini... Insan, kaybeden Tabii, insanlar derinine vardı. Derinine inmekle Sıradan ilgili insanlar vardı. Yine aynı şey oluyor. Vallahi çok yabancı değil doğrusu. Hı -hı. Elbette. Ee, ama bu tariflerle vakit geçir yani kimse sormadığı için Okan Tarifler evet, bir ama, mekanizma ya, tarifi gibi. Yani şimdi kara sonra komik mi? Ama bir yandan Arda bir, inca, ar izleyeceğiz? bir yapıyorsun bir yandan. Bir, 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 bir yok estağfurullah ama canım. Ama yapıyorsun. Ilan. Yani çünkü mesela böyle epizotik filmler. Mesela ne olabilir? İşte e, aklımıza gelenler. Bizde mesela 5 yönetmen hatırlıyor musunuz? İstanbul öyküleri var. Var ama onlar biraz da böyle hani koyu koyu sanat işleridir. Popüler işler gibi popüler işlerle beraber. Valla bizi de sağ olsun seyirci o e, sanat şeyine e güzel, taşıdı. E ne güzel. Allah razı olsun. Ay ne güzel. Yani bir yandan da şu var. E, yani mesela komedi komedi olarak yapılmış olan işte meşhur Walter Matteo'nun e, Plaza Oteli e, filan gibi işler vardır. Mesela o Plaza Otel 3-3 Konudan ibaret. Aradaki bağlantı sadece aynı otel odasına geçmesi filan. Onlar da birer kara komedi gibidir aslında. Yani çok komiktir, bir yandan çok üzünlüdür. Eyvallah. Falan filan. Ama yani burada komedi bir... filminin bir macerası var He. ya bizim memlekette. He. Yani birazcık öyküsellik biraz karakter derinliği falan olunca film sanki başka forma evrilmek zorunda kalıyor. Halbuki benim seyirci olarak niyetim derinlikli komedi yapmak ya derinlikli dediğim ya biraz olsun prodüksiyonel karakter öyküsel ya biraz uğraşalım canım. Ondan bu neticeye evriliyor kardeş bazı türlere gidiyor başarısız örneklerim de var şöyle ki ee, o kadar bu türleri birleştirme mücadelesiyle vakit geçiriyorum ki bazen fazla karışık oluyor. Yani yahşi batıdaki çizgi roman karakterleri, öyküsellik falan. Bu yani karikatür tabloları mı yoksa filmik tablolar mı falan diye bir gayret ediyorsun. Bazen tutmuyor. <laughs> ya da şeyde Ali Baba Yedücüler gibi aşırı karton karakterlerle yani hem de bir yandan öyküsellik tutturmaya çalışıyorsun. Biraz zorlan, yani zorlanıyorum, başarmaya çalışıyorum. Mesela bunlar benim için söyledim geçen gün bir iki kişi hadi canım sen de diye karşılıyor ama gerçekten yazıda, tekste yani senaryoda ustalaştığımı birazcık daha rafine bir şeyler çıkardığımı düşündüğüm şeyler. Yoksa böyle havalı havalı klasik vardır ya. Yıllarca komedi yaptık, Okancığım. Şimdi başka şeyler söylemenin zamanı. <laughs> öyle, bana öyle bir şey değil. Yani haftaya çok serseri bir şey yapabilirim. Vaki <laughs> var aklımda. Ama bu da yepyeni bir dönemeç değil diyorum ya. Ben başladığım zaman da bu tonda öykülerle başlamıştım. Hmm. Mazhar abiyle beraber oynadığımız o iki abi, kaybeden türde abi kardeş. Hmm. Kim ki onlar yani? Ben bar açacağım falan. Yani hmm. bu adam benim aynı Emanet filmindeki karakterimin neredeyse aynısı. Aynı hedefler, aynı sarsak hayat ele alışı. Hmm. Akraba şeyler bunlar. Serserilikten vazgeçiyorum. Şimdi daha benim niyetim eğlence sinemasıyla hani şu ödüllü, ödüllü dilip böyle keskin bir şekilde ayrılan Bravo. filmleri kaynaştırmaktı. Ama niyetim şöyle e, gerçekleşti. Ben Nuri Bilge Ceylan milyonlarca izlensin isterken ben bu sefer Nuri Bilge Ceylan kadar izlenme <laughs> yapmadım. <laughs> <laughs> samimi söylüyorum? Ya bu benim tabii misyonum değil. Seyirci olarak duygum. Neden Oğlum, biliyor buna musun? Pek, bir dakika. Bu, buna bu, yalan samimi fikrim bu. Ya sevgili buna girmek istemiyorum. Bu gişe meselesi. Gişe korku. Yok be Okan gişe değil yalnız. Sevgilim, ya. Filmleri değerlendirme, ama değerlendirme, filmlerle ilişki ama kurma şey meselesi. Tekrar ediyorum. Diyor ki Cem Yılmaz sineması. <laughs> Neden diyor? Bunu? Ne güzel ama. Bu geç güzel. yaşta değil mi? Yani çok güzel. Bunu yani şimdi şeyse son Dün gece işte sen bugün geleceksin dedim ki filme gidemedim bari ayıp olmasın ee, ne yapayım seyredeyim falan o şeyi çok sevdim. Üç hipster şişman. <laughs> Çocuklar. Saka, üç hipster şişman <laughs> ve çok iyiler yani <laughs> diye anlatıyorlar ve sonra başka. Başka şişmanlar da seyrettim. Yani bu sakın böyle bir ayrımcılık olmasın ama ortak <laughs> özellikleri şişman ve sakallı olmaları bu yeni film eleştirmemde eskiden bir atılat e Bu oldu. sene moda ama şişman ve evet. sakallı. <gülüyor> <gülüyor> bu sene moda <laughs> diye ben de Her yani. Her sene kendini moda yapacağım. Diye Tabii canım. Yani. Evet. Ben de o oldu, takip ediyorum. Bir dakika, bu, bu neydi? Diyorlar, bir dakika dur pardon. Biraz filmden çıkabilir miyim? Estağfurullah aşkım. Bu neydi ya? Bu dönem değil mi? <laughs> Ama... <laughs> bir dakika, bir dakika. Ya bir Can yamana yatırım yaptım, Yaptın. Ha, yaptın. yürüyebilir miyim diye baktın. Okan, hatırlıyorsun 90'ları. Çocuklar 90, 90 siz 90'ları hatırlıyorsunuz. 90'larda biz en <laughs> seksi erkeklerdik. Evet. Bak gülüyorlar şu an. Ve <laughs> o zamanlar Can Yaman daha libido bile değil. İyi, yani. Şey. Başka birinin libidosuydu. Ya bu ne? Bunda bir şey var mı hocam? Ya Okan yapma Allah Bunu yapmak çok kolay. 3 ayda yaparım ben bunu. <laughs> Vallahi orada bir şey yok. Bir şey yok ki ya. orada. Yani ben şuradan... Peki ee... şurada Ozan'ı harcaman. <laughs> Ama o başka bir stile yönelmişti. Evet. O da bambaşka başka bir stile yöneldi. Çok o dansçı olduğu için onun bir, yani fazla... Benim çok ödem var. Tanırsın o ödemi. Bu ne? Bu ne? Bu Hangisi? Ne? Bu çok bu çok güzel. Gel gel. Ay, bu ne o? Yaşlılık, ilk yaşlılığım. Hayır, <laughs> hayır. Hayır o ilk yakın gözlüğüm. Tam film festivaline hedeflediğim. Ya gibi. yok be o o şey işte gözüm görmüyor. <laughs> Bari yakışıklı olayım. Niye gözlük. var numara Var mı? Var, başladı yakın, başladı. Yakın gözlüğüm başladı. Var. Maşallah. Başladı. Var işte Nasıl? o yakın gözlüğüm o. Bu çok tatlı. Hadi son fotoğrafı da göstereyim. Ben <laughs> çok komik. Vay Vay tam, bu tamam. Buna razıyım. Çok iyi bu, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Ya çocukların, maşallah, maşallah. Okancığım bazen çocukların annesine benzemesi çok iyi bir şey oluyor. <laughs> Biliyor, sen bunu biliyorsun. <laughs> ben hep efsanede şaka yapıyorum çocuklar bu konuyla ilgili. Hani espri şu, hani çocuğun e, kendisi, sen gözlenmediğin zaman mükemmel olmadığını düşündüğün şeylerini Anasındandır ya falan. Yani <laughs> öyle şeyler vardır espri. Ne yazık ki işte çocuğu tek başımıza yapamıyoruz. Mecbur bir e, destek alıyoruz. Onun için isted tam istediğimiz gibi olmuyor diye bezbiri vardır. Ama bu yanıyla, daha bugün günü telefonla konuştum. Kimle? Oğlanla. Tatildeler. sömestr tatili. Evet, Bizim tabii. gibi işçi değil ki onlar. Tabii, <laughs> you know. Know. Hayır, evet. Yani e, çok memnunum. Çok yakışıklı bir çocuk. Benim gibi değil. Fiziği çok her iyi. Kral, her da görüyor. Ama Allah, Allah başlasın. O, Allah hepimizin kendi O sportif görünüme kavuşmak istiyorsan yardımcı olabilirim. Ciddi mi söylüyorsun? Ne olacak evet, abi? İki ay <laughs> o. Ben Can Yaman'dan ders alacaktım ama askere gitti çocuk. Can Yaman hazır dersini almışken. Evet, tabii, dersini <laughs> alıyor. <laughs> Peki. Bir dakika burada bir e, pozitif ayrımcılık yapılmasın. Biz çirkinleri hani biz yıllarca karizmatiyiz falan diye götürdük. Evet. Ben de o, sen de olumlu bir şey söylediğini tahmin ediyorum. Ben e, yakışıklı çocuklarla ilgili, güzel kızlarla ilgili çok yani bu şeyi artık kalksın, Bu çocuk yakışıklı, güzel kasları var, çok üstüne gidiliyor. Yapmasınlar. Ben. Ha, ha. <gülüyor> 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 Hayır yolda nasıl olsa yetişiriz diye söylüyorum. Yani kas kolay ya. Bekal, dur ciddileşeceğim. Şu şeyi. Kas kolay Şimdi ya. bu bütün bütün filmler, bütün filmlere baktığımız zaman. Şimdi. Biraz biraz sene hızla geçip senin fikirlerini alacağım. E, Şimdi tamam. her şey çok güzel olacak. İlk, i̇lk film, göz ağrım. İlk göz ağrım tamam. Se, 98 yılı ee, Vizontele oyuncu olarak harikuladeydi. Harikuladeydi. Küçük bir rol çok akılda kalan bir rol. Askerdeydim o zaman. Evet. Gora büyük iş büyük film büyük iş büyük görsel efektler Türk sinemasının alışık olmadığı organize işler tekrar e, oyuncuydu. Hokkabaz geliyor. Hokkabaz herkes çok şaşırttı. Evet. Mesela ben hokkabaz kalitesinde, hikayesinde bir şey beklemiyordum. Çok şaşırdım, bayıldım, bayıldım. Evet. Şimdi bana, zaten kendi anonsunda da var. Bana dediğin zaman ki ben bu kara komikleri hokkabazın bir ilerisi gibi ona benzeyen... Tabii senin için benzeyen demek, seyirciye benzeyen diyorsun ama... ...senin açından bu hokkabazın bir ilerisi anlamına geliyor herhalde. Evet. Yani evet. ki insanlar böyle yapmak ister normalde. Yok no. şöyle diyebilirim Okan, yani kabazın hikayesini... Evet, daha doğrusu senaryoyu şimdi yazacak olsam aynı öyküyü çok daha iyi yazarım, daha iyi çekerim. Ha. Bu anlamda söylüyorum. Ha. Peki sonra Arok geliyor ki Arok'u hiç anlamadım. <laughs> Samimi, çok iyi. Samimi Allah'tan, Yani, Allah'tan buradayım. Yani <laughs> yardımcı olabilir <laughs> <laughs> Aslında ben artık bundan sonra evlere gitmem lazım. Evet evet, tek tek. Ben şunu anladım. Yalnızca perdede olmak yetmiyor. Ben evlere gideceğim. Peki ne oldu? Bir dakika. Bir Yakında dakika. sizler Söyle neyin? Evlerdeyim. Bokkabazda ne oldu da Arok geldi? Abi şöyle bir şey. Bunlar... Ee, birkaç yıl öncesinden acaba yapsak mı diye e, zihnimizin bir kenarında aramızda konuşurken etleniyor. Ve diyoruz ki ya şu turneye giden o yazık gözü görmeyen sihirbazı yapsak mı? Yok yok yapmayalım. Ne yapalım? Şunu yapalım. Ya Goran'ın devamını buldum. İlk çağlarda geçiyor. Hem de Goran'ın tersi. Arok ha ha ha. Yani şimdi, şimdi, bunlar bizim ofiste şöyle ele alınan şeyler. Ya öf hadi be falan. <laughs> yani Goran zamanında da öyleydi. Abime anlattım. Halıcı var kaçırılıyor falan. Hayırlısı olsun dedi. <laughs> <laughs> yani olursa olur olmazsa pek ben tutmadım ama fa... yani bir sıraya diziyoruz abi ve e, hazırlık falan çok vakit aldığı için birini öne aldığın zaman o böyle 3-4 sene ileri atılmış oluyor. Ben Goran'ın devamı yani o, o karakter sevildiği için ben de sevdiğim için oynamayı onun devamını yapacağımı düşünüyordum ama hemen ardına koymak işime gelmedi. Başka bir öykü yapmak işime geldi. Yani bir ara şey hissi vardı, hani bir ondan bir ondan gibi, yani hmm. tatlı dramalar, hmm. Hmm. E, bir de karton maceralar hmm. Hmm. gibi. O sırayı da kırdım başka filmlerle ama, yani e, diyorum ya, ben taksici öyküsünü yapacağımı zaten 15 sene evvel biliyordum. Hmm. Hmm. Ya benim için, seyirci için sürpriz oluyor. İlk keskin viraj, bu dediğin gibi o kabazda olmuştu, herhalde filmin fragmanı da çok pek bir şey anlatmadı herhalde. Hmm. Ben ilk bir gruba izlettirmiştim. 400 kişilik bir grup çıktılar. Çok yüzlerinde çok garip ifadeler vardı. Yani çıktılar ve böyle "Niye ağlattın bizi?" falan diye <laughs> kızdılar. Yani ağlamışlar bazıları. Halbuki yani benim hoşuma gidiyor bu şeye tekabül ediyor. Yani Erol Taş'ın bana taş bana taş değil ekmek atıyorsunuz diyor ya. Mesela ben bu filmle ilgili birisi bana "Sıkıldım vallahi." dediği zaman benim hoşuma gidiyor. Benim amacım oydu zaten. Ya ben açıkçası deli filmini izlerken ilk yarım saatinde yani kendim yazdım, kendim oynadım orada. Yani kasvetten kasvete verdim kendimi. Kalın hmm. yani birazcık, sert. Hmm. Hmm. Ne bileyim ben, Rast hoşuma gidiyor. Ya. Kalın yani, mevzu kalın. <laughs> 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 Gezgin sinema deyimleriyle karşımızdayım <gülüyor> <gülüyor> Peki. E, gibi. Fakat mi? bu Arok tabii ki Arok e, en yüksek haslatlardan biri hayatındaki. Yok, içlerinde en fazla iş yapan Arif ve 216 Arif 6, 5 milyon. Arif 216 milyon falan. Evet. evet. Ama ondan sonra da bu Arok var galiba. Yok. Kino ondan var. sonra <laughs> yok yok. 5 5 5 milyon var. 4 milyon var. 3900 var. Oralarda yani. Ne diyorsun ya? Öyle bir şey yok. Ha paraya bakıyormuşum. Özür dilerim. <laughs> Parayı ben bilmiyorum. Ben Gora'dan mesela hiç para kazanmadım Fakat, diyebilirim. Fakat evet, öyle, orada bir şanssızlıklar oldu. Gora'da hiç para kazan. Ya bazen şey bilmiyor bu kısımları ama hmm. bizim jenerasyon bu konuda şeydir. Hani e, konjektürel söyleyeyim. Ben yani helal para kazandığım için çok netten söyleyebiliyorum yani. Hmm. Nereden kazandığım belli olduğu için. Peki araya girip yaptığım filmler var. Mesela işte iftarlık Gazoz oyuncu hmm. olarak bulunuyorsun. Ne diyorsun o film hakkında? Ya bütünüyle ilgili e, sen kendi oyunculuğunla ilgili ne diyorsun? Ben Başka, çok memnunum. Ben tamam, yaptığım baş, şeyden çok memnunum. Başkaları diyor? Başkaları çok övdü. Çok öyledir. beğeniyorlar, evet. Çok beğeniyor. e, İyi izlenmiş de bir filmdir. Evet. Yani ama e, o bir hani nasıl diyeyim sana e, yöne, yazarı ve yönetmeninin yani çerçevesini kurduğu nevi şahsına münasır bir e, e, yönetmen ya. Ee, yüksel Aksu. Evet. Hatırlar mısınız? Dondurmam Gaymak, evet, tabii işte ki. Entelköy, Efekö'ye karşı onun bir stili vardı. Ben o stilde ee, bana öyle bir kompozisyon oynama fırsatı verdiği için mutlu oldum doğrusu. Ya bütününle ilgili çok şikayetçi değilim filmden. Yalnızca böyle arkadaşça ya bence sonunu şöyle bağlasam falan gibi şeyler söyleyebilirim. Seyirci olarak müşteriyim yani izlediğim zaman kendimi çok beğeniyorum. <laughs> Kendini Al beğenmiş. Beksime. Ha, o da onun da çok duygusal bir macerası. Orada da baba var. baba oyunculuk yapıp da ondan sonra sadece bununla sınandığın bir film. Doğru, Abi. doğru. Yani Yavuz abiye tabi olarak evet. tabi. Abi onun öyküsü tabi çok başka. Yani benim çok spesifik geçen birisi ayıplamış Yavuz Turkulu e, ee, seviyorsun da ne oluyor yani işine yansıyor mu falan diye. Halbuki <laughs> bizim bütün DNA'mız bu. Ben tabii öykünüyorum ona. Tabii öyküneceğim yani bütün gençliğim onların işlerini izlemekle geçti. O teklifi, eee teklifi komik bir öyküsü var. eee İki filmde böyle oldu. Senaryolar aşağı yukarı yüz küsür sayfalardadır ya. Ben senaryoyu çeviriyorum lan 75. sayfada öldüm. <laughs> O da şöyle oluyor. Okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Başından türlü türlü şeyler geçiyor. Ölüyorsun. Daha 25 sayfa daha var. Yani. Hmm, peki ben sonra Okan Yalabık'la Şener abi mi devam edecek ben, bensiz diye. Sonra onunla ilgili şaka yapmaya başladım. Dedim herhalde 75 dakikaya kadar prodüksiyonun parası var. Yani <laughs> bari dedim hani oraya yorayım falan. Russell Crowe'un filminde de 75 dakikada ölüyordum. <laughs> Orada Şener Abiyle, Şener Abiyle karşılıklı oynamak, Yavuz Abinin bir e, öyküsünde oynamak, onlar tabii benim için çok çarpıcı şeyler. Ama doğruyu söyleyeyim, buna kimse alınmaz. Samimiyetle söylüyorum. Yani senin çok net bildiğin bir şey. Arkadaşlar da burada dizilerde oynamayan var mı? <laughs> <laughs> ya yani o noktaya geldi iş çünkü. Ya. Hiç, yani hiç oynamayan var mı bir dizide falan? <laughs> yok, yok değil mi? Bilirsiniz. Yani. E, Av Mevsimi film, filmindeki benim oynadığım karakteri oynamak için e, elbette zihnen bir şey hazırlanmak gerekiyor ama fiziki olarak çok zor bir materyal değil. Yani küçümsemiyorum işi ama yani zor değil. Ben bunu söyleyince çok ayıplıyorlar çünkü diyorlar ki yani bu arada sen ne yapıyorsun ki Av Mevsimi? Niye? Çünkü orada başına daha ciddi şeyler geçiyor. Bir tanesinde bir pelerinli bir adam beni kaçırıyor ve senin ananı falan filan diyor. Öbüründe de karımdan ayrılıyorum falan. Dolayısıyla bu daha iyi. Yani öbür tarafta keyfin yerinde. Bu daha zor diyor. Halbuki farklı değil. Ama Şener Şen'le oynamak karşılıklı çok konforlu bir şey. Çok çalışkan birisi. Müthiş. Acayip bir konforu var. Hiç bir gerginlik yok. Yavuz ha. abinin şöhretini bilirsin, birazcık tabii, fırçacıdır. Tabii. Bir anım var, senin programında paylaşmayayım da nerede paylaşayım? Lütfen. Arabanın içindeyiz, hatırlar mısınız? Üç polisi oynuyorduk biz. Sevgili Okan da daha genç, tırnak içinde çömez polisi oynuyor. Okan Yalabık. Evet, Okan Yalabık. Arkada oturuyor, ben galiba şoför mahallindeyim, yanımda da Şenir abi oturuyor. Açık camdan, low loader denilen arabayı bindirdikleri bir teknik, bir aletin üstündeyiz. Her taraf kapalı, kameralar falan... Ee, sahnelerimizi, laflarımızı söylüyoruz ama dinlenme anlarında arabadan çıkamıyoruz. Her yer kapalı. Böyle duruyoruz kutu gibi. Bütün gün boyunca. Yani defalarca aynı laflar söyleniyor falan. Arada bir de hatalar yapılıyor. Şimdi şu cam açılıyor mesela. Ya benim yanımda, ya Şener abinin yanından yönetmenimiz Yavuz abi kafasını sokuyor ve diyelim ki o kanı fırçalıyor. Ama bir tek o cam açıldığı için ona fırça atarken biz de çok... yani mesela giriyor. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Neden böyle oluyor falan derken siz de burada <laughs> fırçanın radyasyonunu biz alıyoruz. O kadar en temiz yani eleştiri olarak gidiyor. <laughs> Yoğunluğu biz alıyoruz. Ulan bir buradan Şener abi yiyor. Bir buradan ben yiyorum. Dedim ki ya şu camı açın ya. ya şu camı açın da fırçayı muhatabı yesin yani. <laughs> yeter artık. Ben mesela çok rahat çalıştım. Dedikodu Yavuz abinin çok sert olması üzerinedir. Fırça yemedim mi? Çok yedim. Ama ben bunu çok anlamlı bulduğum için. Yani bazen gevezelik yapıyoruz esetlerde. Yani ne oluyor orada diyor mesela yönetmeniniz. E, hocam filmle ilgili konuşuyorum. <laughs> <laughs> Hoca diyor ki, o da diyor ki e, yani kardeşim film benim zaten. Yani film <laughs> filmle ilgili konuşulacaksa benim haberim olması lazım bunda. Evet.